Benim ismim Osman Erdiğitoğlu. İHH'da İletişim Merkezi Koordinatörüyüm. Aynı zamanda da afet yönetiminde haberleşmeden sorumluyuz. Şimdi bizim bu haberleşme ile ilgili kendi kullandığımız telsizlerimiz var vakıf içerisinde. Bir de işin tabii amatör telsizcilik tarafı var. Çok kısa, çok vaktinizi almadan çok böyle temel genel bilgilerle inşallah biraz telsizlerden bahsetmiş olacağım. Şimdi öncelikle genel olarak kullanılan analog telsizlerimiz var. Telsizleri biz iki çeşide ayırıyoruz. İşte analog ve dijital diye. Bu iki telsizi genelde kullanıyoruz. Amatörler genelde şu analog cihazları kullanırlar. DMR'lar biraz daha pahalıdır açıkçası. Türkiye'de de çok yaygınlaşmadı henüz. Ama hem kamu kurumlarında zaten ticari bir telsiz olarak faaliyete geçti bu dijital cihazlar. Hem kamu kurumları hem şimdi şirketler, biz mesela İHH olarak bizler de bu dijital telsizleri kullanıyoruz. Ama amatör tarafta özellikle bu analog cihazlar kullanılıyor. Bunların arasında çok bir fark yok. Şöyle, şunda dijital cihazlarda ses daha kalitelidir analog cihazlara göre. Aynı zamanda bunlar teknolojik ürünlerdir. Bunlar sadece radyo alıcısı gibi çalışır yani. Alıcı verici görevi görüyor tabii ki ama çok radyodan çok farklı değildir. Ama bunlarda işte GPS gibi özellikler var. İşte takip edilebiliyor. Veya internet tabanlı olduğu için dünyanın birçok yeriyle çok rahat bir şekilde görüşülebiliyor ilgili ayarları yapıldıktan sonra. O yüzden bu cihazlar artık daha fazla yaygınlaşmaya başladı kurumlar tarafından. Analog cihazlarda da 3 çeşit cihaz var. Yine dijitallerde de öyle. Bir el cihazları var. Bugün zaten kullandık. Grup liderlerinde telsizler vardı. Bir araç telsiz dediğimiz sabit cihazlar var. Şu mesela dijitalin sabit cihazı. Biz bunu kullanıyoruz. Şöyle bir anten takarak kullanabiliyoruz. Bu antenlerin tabii çatı anteni dediğimiz daha uzun olanları da var. Bir de HF cihazlar var. HF cihazlar da uluslararası görüşme imkanı sağlayan cihazlar. Biz genel olarak, daha doğrusu biz değil, hem amatör camiada hem kurumlarda genel olarak tabii sabit cihaz olarak araç telsizleri, bir de el telsizleri kullanılmış oluyor. Bu el telsizlerinin çalışma mantığı çok basit. İki türlü çalışabiliyor. Bunlardan bir tanesi simplex dediğimiz görüşme. Yani antenden antene. Doğrudan iki tane aynı cihazın aynı yani modelde veya markada olmasına gerek yok. İki tane cihazın aynı frekansta olması yetiyor. Bu simplex görüşme sadece antenden antene. Arada herhangi bir bağ olmadan veya bir sistem olmadan çalışması anlamına geliyor ki biz bugün simplex olarak görüştük. Gittiğiniz mesafeyi ben buradan ayrılmadığım için siz benden daha iyi biliyorsunuz uzaklığı. Herhangi bir sorun olmadan çok net bir şekilde biz sizi duyduk. Siz de bizim söylediklerimizi duymuş oldunuz. Bu simplex görüşmeydi. Şimdi biz daha uzakla görüşmek istersek ne yapacağız? O zaman da devreye röle dediğimiz Tekrarlayıcılar devreye giriyor. Bu röleler bizim sesimizi daha uzaklara ulaştırmak için arada bir anten görevi görüyor. Yani tarif edecek olursak şimdi şurayı bir merkez kabul edelim. Bizim bulunduğumuz bölge kabul edelim. İşte şu bilgisayarın olduğu yeri de Bolu'nun merkezi kabul edelim. Bizim buradan Bolu'yla simplex olarak görüşmemiz açıkçası mümkün değil mesafeden dolayı. Çünkü her cihazın kendi özelliği kapsamında takriben 3 veya açık arazide 3 veya 5 kilometre kadar en fazla simplex görüşmeler yapılabiliyor. Hele İstanbul gibi bir yerde bu neredeyse işte 500 metrelere kadar bile düştüğü oluyor. Çünkü binaların işte fazla olması, o duvarlar bu görüşmeleri etkilemiş oluyor, kesmiş oluyor. Rölelerde de aynı şey geçerli ama röle direklerinin mümkün olan en yüksek yerlere dikilmesinden dolayı doğrudan havayla irtibat kurarak daha fazla, daha uzaklara erişmiş oluyoruz. Biz şimdi mesela benim telsizimde ben buraya gelmeden önce Bolu'nun amatör bir kanalını telsizimi ayarladım. Şu anda buradan gördüğünüz gibi şu kuyruk sesidir. Benim röleye bağlandığımı gösterir. Ben şu anda buradan seslendiğim zaman Bolu rölesine çıkabiliyorum. Bolu rölesinin de kapsadığı ne kadar alan varsa oradan da beni duyabiliyorlar. Belki Bolu rölesi muhtemelen nerede olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen burada çok yüksekte bir yerde olabilir.
Kartalkaya'da olabilir.
Eğer görüş açıksa muhtemelen hem işte buradan İstanbul tarafına, Ankara tarafına da yani mümkün olan ne kadar seviye varsa oraya kadar uzanabilir. Benim sesim de oraya kadar gitmiş olur. Şimdi biz bu telsizleri niye kullanıyoruz? Birincisi amatör telsizcilikte zaten hobi amaçlı kullanılıyor açıkçası. Hobiden ziyade aynı zamanda da işte afet ülkesinde yaşıyoruz. Zaten burada da arama kurtarma alanında birlikte bu çalışmalar nasıl oluyor diye geldik. Burada hocamız sağ olsun anlattı, hocalarımız anlattılar. Biz bir afet ülkesiyiz. Bu afet ülkesinde de İstanbul depreminden örnek verelim. İşte geçtiğimiz seneydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir deprem oldu. Allah şükürler olsun herhangi bir can kaybı olmadı veya bir bina yıkılmadı. Ama buna rağmen operatörlerle bütün şeyimiz gitti. Yani iletişimimiz tamamen çöktü. Biz şu anda bile burada bile bulunduğumuz alanda bile cep telefonlarımız doğru düzgün çalışmıyor. Biz bundan önce geldiğimizde hiç çalışmıyordu. Şu anda gene bir sinyal geliyor gidiyor filan. Zaman zaman böyle internete bağlanma durumları oluyor. Burada bile ben şu anda Bolu'daki herhangi bir kişiye tanımadığım, adını bile bilmediğim herhangi bir kişiye ulaşıp örnek veriyorum yardım talebinde bulunabilirim. Biz de İHH olarak haberleşmede bu telsiz altyapısını kurarak herhangi bir afet durumunda bir işte telefona veya GSM operatörüne ihtiyaç kalmadan en hızlı şekilde, en sağlıklı şekilde hem aramızdaki iletişimi hem kamu kurumlarıyla iletişimi kurmak için bu telsiz cihazlarını kullanıyoruz.
Onun dışında çok da fazla uzatmak istemiyorum. Temel anlamda böyle. Varsa sorusu olan onları cevaplamaya çalışayım. Bildiğim kadarıyla fazla da dediğim gibi uzatmak istemiyorum.
Hocam bizim telsiz kullanmamız gerekirse kişisel olarak nasıl en temel haliyle nasıl anlatırsınız?
İnşallah. Evet.
Nasıl kullanıyoruz?
Şimdi evet, şu gösterdiğim cihaz bu UV82. Baofeng'in UV82 diye bir cihazı. Neredeyse amatör telsizcilerin başlangıcı olarak %90'ı şu cihazı kullanır.
Piyasada en çok bulunan ve en ucuz cihaz
Evet. En ucuzu budur. En fiyat performans diye son şeylerde hep bahsederler ya. Bu fiyat performans ürünüdür. Hakikaten çok şeydir yani, kaliteli bir cihaz. Yani ilk bu işlere ilk giren için çok da faydalı. İşi görebilir. Şimdi bu telsize sahip nasıl olabiliriz? Bu telsize sahip olmak için bir belgemizin olması gerekiyor. Yani ruhsatsız telsiz kullanmak, ruhsatsız silah taşımakla aynı suç.
Oo.
Ben bu telsizi alıp belime koyup istediğim gibi gezdiremem. Normal şartlardan bahsediyorum. Bunun için Kıyı Emniyeti'nin açmış olduğu sınavlar var. Kıyı Emniyeti Amatör Telsizcilik Sınavı adı altında eskiden senede 2 defa açarken artık bu afet meseleleri iyice gün yüzüne çıkmaya başlayınca, biz bunları yaşamaya başlayınca bunu Milli Eğitim Bakanlığı'yla bu pandemi meselesinden de dolayı ortak bir sürece girdiler ve şu anda başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan sonra yaklaşık 2 hafta içerisinde sizi sınava alıyorlar. Yani sınavlar artık belirli bir tarihte değil, düzenli olarak kim başvuru yaparsa onun sınavı planlanarak düzenli olarak devam ediyor. Bu sınavı geçtikten sonra A ve B grubu olarak 2 tane şey veriyorlar. Belge veriyorlar. Bu belgelerden işte 70 puana kadar alırsanız B sınıfı, 75 olması lazım. Tam hatırlayamıyorum. 75 puandan sonrası da A sınıfı olarak oluyor. A sınıfı aldığımız zaman ne olur? Röle kurma hakkını da elde etmiş oluruz amatör telsizci olarak. Mesela benim telsiz çağrı işaretim o aldığım kartta bunlar devlet tarafından, işte Kıyı Emniyeti tarafından resmi olarak sizin adınıza işleniyor. Benim çağrı işaretim Tango Alfa 2 Kilo Victor Uniform. Size de böyle bir çağrı işareti, biraz tabii söylemesi uzun ve zor. Fonetik alfabe kullanılıyor. Bu noktada ben farklı birisiyle görüşecekken böyle bir çağrı yapıyorum. Karşı taraf bana çağrı yapıyor. Sonra görüşmemiz başlamış oluyor. Tabii amatör telsizcilikte kullanılan bir sürü şeyler var. Şimdi onların detaylarına girersek hakikaten çok şey yani hem teknik anlamda uzun hem de kullanım alanları uzun.
Bu yasak niye var?
Bunların hepsine dediğim gibi şeyden özellikle YouTube'da amatör telsizcilikle ilgili birçok video var. Bununla ilgili sınavlar çok basit. Onu baştan söyleyeyim. Hatta Yani bu çıkmış sorular diye bir şeyimiz vardır ya. Sürekli aynıdır yani. Bilgi bankası 500 soru vardır. İçinden 100 tanesini sorarlar. Yani çoğu arkadaşımız şeyi bile okumaz. Yani soruları bile okumaz. Cevaplarını ezberleyip sınava girerler. Ama tabii niye bu işi niye yaptığını bilmek lazım. Hobidir, doğrudur ama böyle bir afet durumunda her evde bulunması gereken bence en önemli aletlerden. Hani bir afet çantasından bahsediyoruz ya, o çantanın içerisinde de mutlaka olması gereken bir cihaz diye düşünüyorum.
Hocam, bu depremde şimdi İstanbul'da işte belli muhitlerde ailelerin parçaları oturuyor.
Buyurun.
İşte bir tarafta hala teyze, işte öbür tarafta büyük anne vesaire.
Evet.
Şimdi 5-6 tane ev var. Her biri arasında böyle bir telsiz bağı kurmak istiyorsun.
Evet.
Şimdi az önce söylediği şey biraz da buna işaret ediyor anladığım kadarıyla. Yani bağlantı koptuğu anda birbirini bulabilmen için o hengamede. Peki bir tane işte bu telsizle ilgili kullanım hakkı aldın ya da o amatör lisans aldın. Bu 5 tane evi birden bununla yönetebiliyor musun?
Evet.
Yani hep beşine birden yetiyor mu bu?
Onu evet ben anladım. Onu şöyle söyleyelim. Şimdi bizim çaycı telsizlerimiz vardır bilirsiniz. Çaycı telsizlerin ismi PMR'dır. PMR telsizler diye geçer. Bunlar halk bandında çalışır. Siz bundan ne kadar alırsanız alın sadece kendiniz konuşursunuz. Genelde işte biz bununla duyarız mesela ama size müdahale olamayız. Onlarda tonlar vardır. Farklı. Bunlarda da kullanıyoruz o tonları. O PMR'ları alırsanız, bu kaliteli de bir şey alırsanız işte dediğim gibi 3 kilometre kadar mesafede siz bununla istediğiniz görüşmeyi yapabilirsiniz. Bu zaten ehliyete bağlı değil. PMR telsizleri herkes kullanabilir. Bu bebek telsizleri vardır. İşte bebeklerin yanında bulunur. Annesi babası onu eğer ağlarsa içeriden duyar. Bunlar PMR'dır mesela. Onların işte sürekli konuş özelliği vardır. Bu telsizlerde de var. Açık bırakırsanız bu sürekli mikrofonu açık kalır. Vox özelliği.
Onu siz nasıl dinliyorsunuz? Yani burada bu bölgede iki kişi arasında böyle bir, yani o bahsettiğiniz telsizden var.
Yani evet. Çünkü frekansları vardır. 446 bandını kullanırlar. 100 kanal vardır. Yani 100 birim kullanabilirler. O birimlerin içerisindedir. Mutlaka siz onlardan herhangi birisine girerseniz bu cihazdan, yani İstanbul'da olsaydık muhtemelen ben size açar açmaz ya bir inşaat firmasını duyacaktık veya bir güvenlik firmasını
Tarama da yapabiliyorsun abi.
Taramada.
duyacaktık. Tabii bunu efendim doğru.
Polisleri de duyabiliyoruz bunu. Polislerin şeyleri de.
Bitirelim, onu da gösterelim. PMR'ı bir bitireyim, ona da cevap vereyim inşallah. PMR telsizlerde dediğim gibi ehliyet aranmaz. Ehliyetten kastımız da şudur. Şöyle göstereyim. Bu amatör telsizcilik belgesi. Sınavdan sonra bunu kıyı emniyeti size gönderiyor. Burada da çağrı işaretiniz yazar. Bu çağrı işaretinizden sonra bu telsizi kullanmaya başlayabilirsiniz. Hatta bununla satın alabilirsiniz bu telsizleri.
Bir tane mi satın alabiliyorsun bunu?
Yok. Öyle bir sınır yok. İstediğiniz kadar satın alabilirsiniz ama eğer sizden başka birisi kullanırsa bu yasal değil.
Kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor ama eğer bir polise denk gelirseniz, zaten polislerin birçoğu amatör telsizciliği bilmiyor bu arada. Yani biz kartımız olmasına rağmen neden sen telsizle geziyorsun diye adam sorabilir. Bu da normal ama karakola gittiğiniz zaman veya öyle bir durumla karşılaştığınız zaman oranın müdürü, amiri neyse o zaten mutlaka biliyordur. Bunlar zaman zaman böyle arkadaşlarımız karşılaşıyorlar. Afetle ilgili PMR kullanılabilir veya her iki taraf amatör telsizcidir belgesi vardır. Röle üzerinden daha uzun bir mesafede konuşabilir. Mesela bizim Anadolu yakasında Kayışdağ rölemiz var. Bizim derken yani bizim de dinlediğimiz, oraya zaman zaman konuştuğumuz Kayışdağ rölesi var. Neredeyse Anadolu yakasının tamamını kapsıyor. Ben Ümraniye'de oturuyorum. Zeytinburnu rölesi benim telsizimde her zaman açıktır. Hem Anadolu'yu dinliyorum hem Avrupa'yı dinliyorum. Herhangi bir durum olursa en azından bilgimiz olsun diye mesela ben de açıktır. Polis konusunda da polislerin mevcut şu anda kullandıkları frekanslar, bunları dinlemek veya bunları telsizine kaydetmek suçtur. Cezası vardır. Ama bu telsizlerin doğal olarak özellikleri de bellidir. Onların kullandığı frekanslar da bu telsizlerin bant aralığı içerisindedir. Yani amatör telsizcilere ayrılmış bantlar var yasal olarak. Bu yasal olarak kullanılan bantların içerisinde polis frekansları da vardır. Siz kimse bunu dinlediğini söylemez ama aratırken mutlaka karşınıza çıkar, denk gelir. Zaten polisler de hiçbir özel bilgiyi telsizden konuşmazlar. Sadece bir olayın olduğunu ve siz daha iyi bilirsiniz. Dinleyenler vardır.
Özele girmiyor.
Efendim?
Mobile girmiyor.
Tabii. Mobilden veya mail yoluyla kullanıyorlar.
Kasıyor WhatsApp'a gel.
Sadece anlaşıldı merkez diyorlar ya onlar.
Artık şöyle bir durum var. Evet, artık şöyle bir durum var. Polislerin tamamını Aselsan'ın, biz şu anda bu Hytera'nın bir cihazı. Aselsan'ın ürettiği yerli dijital telsizlere geçmeye başladılar. Dijital telsizlerin bir özelliği de başkaları tarafından istemezseniz dinlenememesi.
Kripto.
Yani kriptoludur. Biz şu anda İHH olarak kullandığımız bu telsizleri İHH'dan başka hiç kimse dinleyemez. Doğal olarak.
Eyvallah.
Yani tabii ki teknik anlamda
Yani daha önce jandarmanın kullandığı Jemus'u şimdi polis ve 112'de kullanmaya başlıyor.
evet.
Jemus jandarmaya aitti sadece.
Uyuyacağız da.
Bazı yerlerde yine kamu kurumları kullanıyordu. Şimdi 112 ve
5 sorum daha var.
Ha tamam.
polis de şeye geçmeye başladı, kriptoya.
Evet. Kamu kurumlarının neredeyse tamamı bu süreçte artık şeye geçmiş oluyor.
Özlemiş. Soru sormayı özlemiş.
Var mı sorusu olan?
Ben de var telsiz takımı da.
Belli oldu.
Teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin.